Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdiden videomu izlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Bugün sizlere anestezi teknikeri, teknisyeni, görev ve sorumlulukları, anestezi teknikeri ne demek, anestezi teknikeri olmak için hangi eğitimi almak gerekir, anestezi teknikerinde olması gereken özellikler, görev, sorumluluklar, bunların hepsini detaylı şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Anestezi teknikeri ne demek? Anestezi teknikeri cerrahi prosedür öncesi doktor, hemşire ve anestezi uzmanına yardımcı olan tıp personelidir. Anestezi ekipmanı, malzemesi ve ilaçların hazırlanması ve kullanılması konularında anestezi uzmanına yardımcı olur. Anestezi teknikeri olmak için hangi eğitimi almak gerekir? Anestezi teknikeri olmak için üniversitelerin 2 yıllık eğitim veren anestezi ön lisans programından mezun olma şartı bulunmaktadır. Anestezi teknikerinde olması gereken özellikler nelerdir? Bunlara bir bakalım. Anestezi teknikeri detay odaklı çalışması ve anestezi protokolüne hakim olması beklenir. Anestezi teknikerinde bulunması gereken özellikler şunlardır. Test için kullanılan çeşitli elektrikli ve mekanik cihazları kullanabilmek, acil durum prosedürlerini bilmek ve kalp masajı, CPR uygulama bilgisine sahip olmak. Yani CPR kardiyopulmoner resüsitasyon demek. Yani böyle hastalarla karşılaştığı zaman bu bilgiye sahip olması gerekir. Asgari denetim ile verimli bir şekilde çalışabilmek. Anestezi ekipmanını hareket ettirebilecek fiziksel yeterliliğe sahip olmak. Yoğun stres altında çalışabilmek. El-göz koordinasyonuna sahip olmak. Ekip halinde ya da bireysel olarak çalışabilmek. Erkek adaylar için askeri yükümlülüğü bulunmamak. Görevini yerine getirmiş, tescil ettirmiş ya da muaf olmak. Anestezi teknikerleri hangi kanunlar çerçevesinde görev yapmaktadır? Yani hangi kanun, yasama, yönetmelik çerçevesinde görev yapar? Bunlara detaylı bir şekilde bakalım. Çünkü bunlar çok önemli. Herkes kanunu, ilgili maddeyi bilerek görev yapması gerekir ki yarın bir sıkıntı, problem olduğu zaman ilgili kanun, yönetmelik çerçevesinde hakkını koruyabilsin. 06.04.2011 tarih ve 6225 sayılı kanun hükmünde kararname ile madde 9G bendi ile anestezi teknikeri şu şekilde tanımlanmaktadır.
Anestezi teknisyeni ve teknikerleri, sağlık meslek liselerinin ve meslek yüksek okullarının anestezi programlarından mezun, anesteziyoloji ve reanimasyon uzmanı tabibin sorumluluğunda ve yönlendirmesi doğrultusunda anestezi işlemlerinin güvenli bir şekilde başlatılması, sürdürülmesi ve sonlandırılması için gerekenleri yapan kişidir. Anestezi uzmanı sorumluluğu altında ya da yönlendirmesinde olmak, anestezi girişimsel işlemlerinde masa ve hasta hazırlığı, anestezi indüksiyonu, anestezinin idame dönemi, ekstübasyon, erken uyanma dönemi, ameliyathane ayrılma ünitesine hasta transportudur. Uzman doktor sorumluluğunu yerine getirmelidir. Kararnamede anestezi uzmanı var ve sorumluluğu almış ise vakanın başında olmalıdır. Anestezi idamesinde şartlar gereği tek başınıza bir süreliğine kalabilirsiniz. Bu konu son yıllarda zaman zaman sıkıntıları beraberinde getirmiş, ekip anlayışı ve çalışma ruhunu zedelemiştir. 22 Mayıs 2014 tarihli resmi gazetede sayı 29007 yönetmenlikteki tanımlar şöyledir. Görevlerini almış oldukları eğitim ve kazanmış oldukları bilgi ve beceriler doğrultusunda verimlilik ve kalite gereklerine uygun diğer çalışanlar ile birlikte ekip anlayışı içerisinde multidisipliner yaklaşımla ve sağlık hizmeti sunumunun devamlılığı esasına bağlı olarak görevlerini yaparlar. Mesleğiyle ilgili eğitim, bilimsel etkinlik, danışmanlık, araştırma ve geliştirme faaliyetlerine katılır. Kurumda eğitim amacıyla bulunan öğrencilerin eğitimine destek verir. Stajyer öğrencilere yardımcı olur, bilgi verir. Hasta ve çalışan güvenliğini sağlamak amacıyla güvenli çalışma ortamının sağlanması ve sürdürülebilmesi için muhtemel risklerin giderilmesine yönelik uygulamaları yapar veya yapılmasını sağlar. Mesleki risklere karşı kişisel koruma tedbirlerini alır veya alınmasını sağlar. Göreviyle ilgili kayıtları tutar. Yetkili kişilerce acil sağlık hizmeti ulaşana kadar almış olduğu eğitim doğrultusunda ilk yardım gereklerini yerine getirir. Yani burada kardiyopulmoner resüsitasyon gibi. Hani herhangi bir doktor 112 ekipleri yardım gelene kadar hastayla karşılaştığı zaman gerekli müdahaleyi yapmakla da yükümlüdür. Anestezide kullanılacak tüm cihaz ve ekipmanı kontrol eder ve anestezi uygulamasını hazırlar.
Merkezi gaz kaynakları, yedek tüplerin doluluğunu, bağlantılarını ve doğru olup olmadığını kontrol eder. Uygulanacak anestezi yöntemine göre gerekli ilaç ve malzemeleri hazırlar. Anestezi cihazlarındaki arıza ve eksiklikleri, anestezi adına ait her türlü malzeme ve ilaçları varsa eksikliğini, ihtiyaçlarını sorumlusu olan anestezi uzmanına zamanında haber verir. Anestezi uygulaması ve monitorizasyonu için hastayı hazırlar. Anestezinin güvenli bir şekilde uygulanabilmesi, sürdürülmesi ve sonlandırılmasında anestezi uzmanına yardımcı olur. Uygulamaya ait anestezi kayıtlarını tutar. Hastaya ait anestezi takip bilgisini anestezi uzmanı ile paylaşır. Anestezinin sonlandırılmasından itibaren hastanın uyanma, derlenme odasına güvenli bir şekilde transportunda ve hastanın tesliminde yardımcı olurlar. Bazı noktalar net belirlenmemiştir. Kişiler kendince değerlendirme yapmamalıdır. Teknisyen entübasyon yapar ya da yapamaz tarzı benzeri bir ifade bulunmamaktadır. Başınızda sorumlu bir anestezist var ise ve o hasta için hasta başında olabiliyorsa kendisi entübasyon yapabileceği gibi size de yaptırabilir. Aynı yönetmelikte hekim ya da uzman hekim görev tanımlamasında birlikte çalıştığı diğer sağlık mensupları tarafından gerçekleştirilen tıbbi bakım ve uygulamaları planlar, izler ve denetler denmektedir. Yönetmelikte anestezi teknisyeninin başında anestezist bulunmadığı durumlarda tek başına hasta uyutma ve uyandırma yetkisi ile ilgili net bir açıklama yoktur. Asıl sorun başınızda sorumlu bir hekimin olmadığı ortamlardır. Ayrıca önemli bir konuda ameliyathanelerde anestezik gazlara maruz kalan, radyasyon ile çalışan ve doğal ışık ve atmosfer imkanları bulunmayan sağlık çalışanları olarak hekimler ile anestezi teknisyen ve teknikerlerinin hemşire ve personellerin sağlığına, çalışma ortamlarının iyileştirilmesine yönelik bakanlık adına net ve karara bağlanmış bir çalışmada bulunmamaktadır. Sevgili anestezi tekniker ve teknisyenleri, bu önerilere lütfen çok dikkat edin ve çok dikkat etmeniz gerekir. Görev alanınızda başınızda bir sorumlu anestezi uzmanı varken girişimsel işlemlerden uzman sorumludur.
Teknisyen olarak meydana gelebilecek anestezi sorun ve komplikasyonlardan gerek idari gerekse adli açıdan soruşturma içinde olabileceğinizi unutmayınız. Bir hastaya anestezi uygulaması yapılırken anestezi uzmanınızın belirlediği anestezi şekli ve ilaç uygulamalarını onun direktif ve yetkisinde uygulama yükümlülüğünüz vardır. Bu nedenle anesteziye ait girişimlerde primer sorumlu anestezi uzmanıdır. Anestezist yoksa cerrahtır. Uygulamalarda yapılan ve sorumluluğu sizin ile paylaşılan her işlem anestezi sırasında mutlaka zaman dilimleriyle hasta anestezi takip fişine işlenmelidir. Anestezi uygulamalarında zaman zaman insan ve teknik kaynaklı istenmeyen sonuçlar meydana gelebilmektedir. Nedenler arasında ilk sıralarda anestezi cihazının kullanım hataları başlarda yer almaktadır. Gaz dağıtım ekipmanlarının hatalı ve fark edilmeden kullanımı, anestezi öncesi rutin cihazların kontrolünün yapılmaması, iyi tanınmayan sistemlerin kullanımı, yanlış ilaç ve sıvı kullanımı gibi nedenlerle önlenebilir. Uygulama hataları yapılabilecek kurtarıcı ek girişimleri geciktirecek, sonu kötü olacak hatalar zincirini oluşturabilecektir. Görev sorumluluğumuzu asla unutmayacağız. Teknisyen olarak bakanlığın belirlediği görev ve sorumluluklar hanesinde sistemlerin kontrolü, periyodik bakım gibi sorumluluklar sizlere verilmektedir. Uzman anestezist de bu sayılanlardan sorumludur. Bu nedenle her vaka öncesi rutin kontrolleri mutlaka yapın. Varsa sorumlunuzu uyarın. Öncesi eğer tek iseniz hastayı mutlaka görün. Endişe ve kaygılarınızı sorumluluğu üstlenecek bir operatöre aktarın. Tüm bunları hasta dosyasına imza ve tarih ile kaydedin. Çalışma alanında tek iseniz bunları kesinlikle unutmayın. Tüm girişimsel işlemleriniz, endişe ve anestezi adına yaptığınız yorumlar mutlaka hasta dosyasında ya da ayrı bir tutanak ile zaman ve tarih olarak imza altında kayıtlı olmalıdır. Kullandığınız sistem ve cihazlardaki sorunları yetkiliye belge karşılığı ile iletin. Acil bir hayati girişim olmayacaksa sorunun giderilmesini bekleyin.
İlaçları mutlaka kendiniz hazırlayıp isimlendirin. Bilmediğiniz ilacı ve sıvıyı kullanmayın. Çoğu zaman şüpheci olun, tekrar tekrar kontrol edin. Klinik olarak anlayamadığınız konuları konsültan değerlendirilmesine sunun. Hastayı önceden mutlaka görün. Onayını gerektiği şekilde yazılı alın. İşlem sırasında hastayı vital parametrelerce sıkı ve yakından izleyin. İşlem sonrası refleks aktivite tam kazanıldıysa ve vital parametreler normal olunca hastayı ayılmaya verin. Mutlaka ona eşlik edin. Zaman zaman hastanın cerrahi alanını kontrol edin. Cerrahi alanında da kanama vesaire durumları varsa kontrol etmek gerekir. Anestezi sistemine, monitörlere uzun süreli sırtınızı dönmeyin. Hastanın pozisyonunu iyi belirleyin. Sesli uyarıları iptal etmeyin. Ayılmada genel anestezi sonrası sorunsuz dahi olsa en az 20-30 dakika hastayı sık aralıklara yakından takip edin. Oluşabilecek sorun ve komplikasyonları hatırdan çıkartmayıp özellikle ayılma takip odasında ilk zaman dilimleri sıkıntıların yaşandığı bir süreçtir. Bu zaman diliminde çok dikkatli olun. Paniklemeyin. Sakin olun, sağlıklı düşünün. Endişeleriniz tıbbi ve teknik düzeyde ise bunları belgelerde mümkünse şahit eşliğinde tutanağa geçin. Genel anestezi altındaki bir hastada ameliyat bitiminden 20 dakika önce artık oplatlar ve kas gevşetici kullanmayın. Son 15 dakikalık dilimde inhalasyonu kesin. Azot son dikişlere kadar kullanılır. Sonrası difüzyon hipoksisi nedeniyle 5 dakika kadar hasta %100 oksijenle havalandırılmalıdır. Non-depolarizan kas ileti bloklarını mutlaka entübe etmeden antagonize edin. Entübasyon öncesi son 1-2 solunum döngüsünü büyük bir solunum hacmi vererek ekstübasyonunu yapın. Bu görülebilecek laringospazmı azaltabilir. Solunum, bilinç ve diğer parametreleri garantiye aldıktan sonra anesteziyi sonlandırın. Sonrası da hastayı yakından izleyin. Gereğinde monitorizasyon edin. Görevimizi yaparken ilgili kanun, yönetmenlik, görev tanımı çerçevesinde işlemlerimizi yaparsak hiçbir sorun ve problemlerle karşılaşmayız. Yani burada görevimizde çok dikkat etmeliyiz. Saydığım bu konular gerçekten çok önemli, hayati konular. İnsan anestezi altında anesteziden sonraki döngüde nasıl uyanacağı, nasıl olacağı belli olmayabilir. Bunun için görev tanımlarımıza, görevlerimize çok dikkat etmeliyiz. Videomu izlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olup paylaşıp beğenmeyi unutmayalım. Bundan sonraki konularda laboratuvar teknisyenleri ve teknikerleri, radyoloji teknisyen ve teknikerlerin görevleri, gerekirse hekimlerimizin, uzman hekimlerimizin görev ve sorumluluklarına da değinmek istiyorum. Kalın sağlıcakla.